Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve çok değerli kardeşlerim, bir kardeşimiz özellikle uzun bir soru sormuş. İşte e, gusülle ilgili. Gusül çok soru geliyor gusülle ilgili ve vesveselerin yüzde sekseni gusülde ve abdestte oluyor maalesef. Namazda bu daha çok yayılarak namaza ve başka yerlere de e, sirayet ediyor. Hatta normal bizim hayatımızı olumsuz etkileyecek kadar yayılıyor. Artık biz e, sosyal hayatta da vesveseye kapılıyoruz. Artık yaptım mı yapmadım mı? Hatta bazı kardeşlerim e, maalesef ailesinden dahi e, oldu. Ailesinden boşandı ve şu anda baya bir uzak kalıyor. E, ve bu şekilde bulaşıp çok rahat atlatanlar da oldu. Bu bir e, şeytanın dürtüsüdür biliyorsun. Kul a'udhu bi rabbin nas ayeti süresi ondan bahsediyor. Şeytan dürtü veriyor. Biz de o dürtülerin peşine gidersek Allah korusun onu büyütürüz. Ona iltifat etmesek, iltifat etmesek, onu dinlemesek e, o biter yani. Bizi bak hani çocuk gibi, çocuk bize ısrar eder, bir şeyler yaptırmaya çalışır. Siz çocuğa iltifat etmeyin, artık bakar bu annem babam benimle ilgilenmiyor der, başka bir şeye gider. Anlatabildim mi? Şeytan da o dürtüleri aynı o şekilde verir. Belli bir süre bakar artık buna irtibat etmiyor. Başka şekilde seni aldatmaya çalışır ama en azından o yönden senden vazgeçer. Başka yönden sana saldırmaya başlar. Bu şekilde atlatan çok kardeşimiz var. Şimdi burada da boy abdesti alırken aziz kardeşlerim, ben bunu özellikle bilmiyorum, derslerimde çok anlatıyorum da nereden aldı bu kardeşlerimiz anlamıyorum. Boy abdestinde illaki e, suyun bana temas ettiği esnada niyet etmem şart değildir. Bak bu e, abdest namaz, namaz abdestinde var. Mesela yüzü yıkarken su yüzüme temas ettiği anda niyet etmem gerekiyor. Bu var. Ama gusülde bu şart değil. Gusülde nedir? Niyet ettikten sonra gusül başlar. Mesela ben başımı yıkadım. Yıkarken de neveytu e, istibahate fardi salati dedim. Burada bu benim niyetten sonra başımı yıkamam başlamış olur. Ondan önce yıkadıklarım gusül sayılmıyor. Niye? Çünkü niyet etmedim. Niye yıkadım? Belki de e, temizlik için yıkamışım. Belki de hani mesela hiçbir niyet etmeden boy abdesti alsam bu gusül sayılır mı? Sayılmaz. Bunun yani normal bir işi diğer işlerden ayıran şey niyettir. Burada da niyeti ne zaman? Mesela başımı yıkadım, omuzuma geldim, sonra niyet ettim. Bu niyet de geçerlidir. Sıkıntı yok bunda. Ama ne olur? Başı bir daha yıkamam lazım. Çünkü onu yıkadığımda niyet etmemiştim. Dolayısıyla niyetin direkt e, gusülle birlikte böyle temas ettiği esnada ya birkaç saniyeden falan bahsediyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yani yıkamaya başlarken, başına suyu dökmeye başlarken neveytü istibahate farz-ı sala niyet ettim. Farz olan namazı kendime mübah kılmayı. Başımı yıkadım. Sonra sağ omuzuma suyu döktüm. Sonra sol omuzuma suyu döktüm. İyice boy abdesti aldıktan sonra çıkıyorum, bu kadar. Çok basit. üç dakika. Bakın iddia ediyorum üç dakika. Bu beş dakika bile değil. Başımı aldım, ağzıma suyu verdim tabii. Ee, Şafii'de sünnet olsa da Hanefi'de farz olduğu için buna dikkat etmek gerekiyor. Suyu verdik. E, niyetimizi yaptık falan. Çıktık. Bu kadar. üç dakikamızı almaz. Burada vesvese yapmayalım aziz kardeşim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah.